Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Asaf Bera. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor 1 oynayacağız. Bu video tam 500 like alırsa ikinci bölümü gelecek. Hadi başlayalım. Arkadaşlar sanırım Hello Neighbor orada bir tane çocuk kilitliyordu. Bakıyorsunuz orada çocuğu kilitledi şimdi. Bizi gördü ve yakaladı bizi. İçeriden bağırma sesleri geliyor, duyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an Hello Neighbor ortalıklarda yok.
Evet.
Asaf burada bana yol gösterecek. Şu an ne yapmam gerekiyor?
Abicim şimdi düz izlerle. Hello Neighbor'ın arka bahçesinde koliler var. Onları al.
İlerliyorum.
Arkada var.
Эй, я мира такие,
Oradakileri al. Şimdi evinin kenarında bir tane merdiven var. Ona kolileri koyup oradan yukarı çıkacaksın.
Tamam, bu merdivenlerden yukarı çıkıyorum.
Evet.
Sanırım buraya çıkacağız değil mi?
Evet.
Bir tane daha attım ve zıpladım çıktım. Şimdi karşı tarafa zıplıyorum.
Evet. Şimdi oradaki camı kır.
Horlama sesini duyuyor musun? Şu an uyuyor. Şimdi dışarı çıktı herhalde. Ve karşıya geçtim. Evin içine girdik.
Evet.
Şimdi şuradaki tabloyu alıyorduk sanırım.
Şimdi oradaki kırmızı anahtarı alacaksın.
Bu mu?
O değil.
Bu kapıyı açıyor. Şunu aldım.
Evet, onu alacaksın.
Bir de şuradan bir tane yavaşlatıcı alayım. Buradan geri çıkmaya çalışıyorum. Çıktım.
Abi ne kadar bilgilisin ya. Bu oyunla ilgili.
Evet, benim yöntemimizde geldi.
Anca geliyor.
Sana şöyle bir şey fırlatmak istiyorum.
Yavaşladı.
Bir de şundan fırlatayım. Sanırım oradan dışarı çıkamıyor.
Evet. Abicim birazcık yolun ortasına geliyor, o kadar.
O hazır spor yapa dursun. Biz şöyle arkaya gidelim geri.
Şimdi altına birazcık koli dizeceksin.
Biz uzun zaman önce bir kere bunu oynamıştık beraber. Oradan hatırlıyorum biraz.
Evet. Şimdi bir tane daha koy. Tamam mı? Şimdi oradaki maymuncuğu levye de olur.
Aldım bile.
Levye ile orayı açamıyorsun. Aa, açabiliyorsun aslında. Git bakayım. Bas. Açılmıyor.
Yok, herhangi bir şey olmuyor.
Şey nerede mıknatıs?
Elimde.
Oraya geri bir çık. Orada maymuncuk kaldı çünkü. Ben yanlış mı gördüm?
Yok hayır, onu içeriden alacağız. Öncelikle şu adamın elektriğini bir keselim. O dışarı çıksın.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Dışarı çıktığı zaman biz önden içeri girelim. Ya da arkadan girelim.
Bence camını kır, o daha etkili oluyor çünkü.
O odanın önünde direkt cam var mı?
Odanın önünde evet cam var.
Burası.
Koş, dışarı çıkacak. Dışarı çıkartmamız gerekiyor. Nerede? Gördü.
Niye açamıyoruz burayı?
Çünkü sadece maymuncukla açabiliyorsun.
Bunu niye aldık o zaman? <laughs>
Ben sana dedim ama. Oradaki maymuncuk kalmıştı çünkü. Koş koş, arkandan geliyor mu?
Bence gelmiyor.
Evet. Sesleri kesildi çünkü. Hemen al oradakini. Helal. Şimdi öyle açabilirsin işte oraya.
Bir daha deneyeceğim şimdi. Malzeme kalmış.
Allah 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 Allah.
Allah Allah, yakalandık.
Evet.
<laughs> Yakalandık ama olsun.
Moral bozmak yok. Devam.
Malzemelerimiz gitmedi. Bu adam hala burada.
Allah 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 Allah.
Bu adam hala burada. O zaman onu biraz öne doğru çekmeye çalışalım.
Şimdi biçme makinesi at onun kafasına. Kendine gelsin. Orada. Mı? Orada orada.
Adam burada spor yapıyor şaka gibi.
Sırf bize komple kurmuş bence. Gitmedi ya.
Şu an gitmesini bekliyoruz.
Şaka gibi.
Bence bizi gördü ve biz yine kaçamadık.
Sana
Üçüncü deneme.
aha yine rüya görüyoruz.
Bizi bir rüyanın içine attı şu an.
Şimdi şu cama bak. Araba kazası geçirdiler. Bak, araba kazası geçirdiler.
Ambulans sesleri geliyor.
Ama ambulansın kendisi.
Neyse biz devam edelim.
Rüyamız bu kadardı.
Sanırım o adamı hiç sevmediği için kaza oldu da böyle öldü gibi mi görmek istedi acaba?
Hayır. Bunun bir hikayesi var. O da başka videoda artık.
Tamam. Maymuncukla açtık. Kapı açılmıyor. Açıl artık.
Tamam.
Anahtarı aldık. Başka alacağımız bir şey var mı burada?
Bence birazcık onlardan da al. Levyeyi at.
Hemen kaçmam lazım. Levye belki ileride işimize yarayabilir bu arada.
Siliniyor başka bölümlere geçtiğim zaman.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Tamam, burayı açtık. Yukarı çıktık.
Orada şimdi
Çatıdan aşağı indik. Şimdi burada ne yapacaktık?
O kırmızı anahtarı alacaksın.
Evet arkadaşlar, şu an çatıdan aşağı atladık. Kırmızı anahtarı bulduk.
Evet.
Sinematikte gördüğümüz. Alamıyorum. Şunlardan birisini atmam lazım.
Şimdi hemen o camı kır.
Camdan dışarı mı çıkacağız geri?
Evet.
Camı kırdım. Levyeyi alıyorum. Belki lazım olur.
Al.
Atladık aşağıya.
Şimdi o kırmızı anahtarla oturma odasındaki kırmızı yeri açacaksın. Kırmızı kilitli yeri.
Tam karşı tarafa.
Evet. Camını kırma. Oraya gelebilir.
Aç kapıyı. Hızlıca. Halledersek bu iş çok güzel olur. Yıkanıyor şu anda.
Evet, şu an açtık ve girdik.
Evet.
Evet arkadaşlar, birinci bölümü burada bitirmiş olduk. Şu an ikinci bölüme geçtik.
Evet.
Diğer videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Görüşürüz.